Merhaba arkadaşlar. iki bin on beş yılında Y G S'de çıkmış olan tarih sorularını çözeceğiz. Öğrencilerin bu soruya doğru cevap olarak aşağıdakilerden hangisini vermesi beklenir? Tarih öğretmeni sınıfa ferman, tarihi para, Çanakkale'de şehit düşen bir askerin hatıratı, İstiklal Madalyası ve Halil İnalcık'ın Devlet-i Aliye isimli eserini getirerek öğrencilerine bu materyallerden hangisinin birinci el kaynaklar içerisinde yer alamayacağını sormuştur. Evet, birinci el kaynaklar neydi? Bizzat o döneme tanıklık edecek, o dönemden kalma eserler olacak. Ferman, bizzat o döneme tanıklık eder. Tarihi para, şehidin hatıratı, İstiklal Madalyası bizzat o döneme tanıklık eden birinci elden eserlerdir. Ama Halil İnalcık'ın eseri ikinci el eser olarak kabul edilir. Türklerde hayvancılığın gelişmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulamaz? Evet, e, hayvancılık yapmalarındaki temel anlayış onların göçebe bir yaşam tarzı içerisinde olmalarıdır. Coğrafi şartlar bunu böyle gerektirir. Ulaşım ve taşımacılık alanında da aynı şekilde e, hayvancılıkla uğraşmalarını etkilemiştir. Ticaret de bunu etkilemiş. Ancak dini inanış hayvancılık yapmasına yönelik herhangi bir etkide bulunmamıştır arkadaşlar. Yani dini e, seçmiş olduğu din hayvancılık yapıp yapmasına, yapıp yapmamasına yönelik bir e, kural, kanun belirtmemiştir. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Hazreti Ömer döneminde gerçekleşmemiştir? Baktığımız zaman Hazreti Ömer döneminde devlet teşkilatlanması daha çok ön plandadır. Valiliklerin kurulması, Beytülmal'ın sistemleştirilmesi, yani maliyenin, bunlar Hazreti Ömer döneminde yapılan faaliyetlerdir. Ancak Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ise Hazreti Osman dönemine denk gelir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi ise Hazreti Ebubekir dönemindedir. Alparslan bu sözle aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeyi amaçlamıştır? Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan komutanlarına hitaben toprak fethedenin malıdır sözünü söylemiştir. Buradaki temel amaç nedir? Bakın bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra e, bu dönemlerde Anadolu Bizans toprakları olduğu için e, el değiştirmesi adına e, Türk komutanların idaresi altına alınsın ve Anadolu Türk, e, Türkleştirilsin. Kısa bir sürede Anadolu fethedilsin anlayışı söz konusudur. Bu sözle Anadolu'yu kısa sürede fethetmek amaçlanmıştır. Şıklarda baktığımız zaman e, hakimiyetini güçlendirmek olsaydı e, komutanlara hitaben toprak fethedenin malıdır anlayışı yerine kendisini daha çok merkeze almış e, olmalıydı. Ama böyle bir şey söz konusu olmadığı için sonra da birinci beylikler dediğimiz e, Anadolu beylikleri ortaya çıkıyor. Onların son, çoğunlukla son adlarında lar ler ekleri var. İşte Artuklular, Saltuklular, Mengücekler, Danişmentliler gibi gruplandırabiliriz. İkinci beylikler ise oğulları şeklinde bitiyor daha çok. İşte Osmanoğulları, Aydınoğulları, Menteşoğulları, Saruhanoğulları gibi. Fatih Sultan Mehmet'in bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisini amaçlamış olabilir diyor. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'nu fethettikten sonra Rum asıllı Hristiyan beylerine, Rumeli'de Arnavut beylerinden bazılarına da Trabzon'da tımar vermiştir. Toprak vermiş. Rumların din ve mezhep birliğini parçalamayı, böyle bir mezhep veya din parçalanması diye bir durum söz konusu değildir. Bölgeler arasındaki üretim farklılığını azaltmayı böyle bir durumda söz konusu değildir. Kendi merkezi otoritesini güçlendirmeyi amaçlamıştır. Bazı boy beylerine, işte Hristiyan beylerine, bazı işte Arnavut beylerinden bazılarına tımar verilmiş. Bu kişileri devletin kontrolü altında e, bu kişilerle irtibatı güçlü tutup merkezi otoritesini güçlendirmeyi planlamıştır. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda Divan-ı Hümayun'un kalemlerinin başında olan Reisül Küttab'ın öneminin artmasında, yani on sekizinci yüzyılda Reisül Küttab'ın önemi artmıştır diyor. Ee, durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? İç ve dış yazışma kurallarını iyi bilmesi. Evet. Birinin olduğu şık kalsın, diğerlerini eleyelim. Devletler arası ilişkilerde diplomasinin önem kazanması. Evet, özellikle on sekizinci yüzyıldan sonra devletler arası ilişkilerde diplomasi ön plana çıkmaya başlıyor. E, ayanların güçlenmesi ise daha çok on dokuzuncu yüzyılda e, ikinci Mahmut döneminde ayanlarla senedi ittifak anlaşması yapılıyor. Ayanlar o dönemde güçleniyor. on sekizinci yüzyılda rastlanan bir durum değildir. Cevabımız Denizli seçeneği.
Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Katoliklerin koruyuculuğunu Fransa, Ortodoksların koruyuculuğunu Rusya, Protestanların koruyuculuğunu da İngiltere üstlenmiştir. Evet, bu durum Osmanlı Devleti'nin hangisine e, neden olmuştur? Neden olduğu savunulamaz demiş. Müslüman olmayanlara yönelik ıslahat yapılmasına. Evet, <clears throat> Osmanlı topraklarında bulunan e, Hristiyan halka veya diğer azınlıklara, Ortodokslara, e, Protestanlara e, veya Katoliklere bir takım haklar verilmesine yönelik Fransa, Rusya, İngiltere gibi devletler ıslahat yapılmasına yönelik baskı uygular. Yönetimde dini kuralların terk edilmesine, yönetimde dini kuralların terk edilmesine yönelik herhangi bir bilgiye rastlamayız ama e, burada bahsedilen devletler Osmanlı topraklarında bulunan Ortodoksları, işte Katolikleri kullanarak diyecek ki bunların koruyuculuğunu ben yapmaktayım. Osmanlı Devleti'nin bir nevi iç işlerine karışmış olacak. Yıkılış sürecini hızlandırır bu durum. Çünkü devletin bağımsızlığı zedelenmiş olur. Devletin kendi egemenlik hakları diğer devletler tarafından kullanılmaya başlanır. Yıkılış süreci hızlanır, egemenlik hakları kısıtlanmış olur. Ama yönetimde dini kuralların terk edilmesine e, sebep olmaz. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Galata Karakolu tabur ağasına müracaat eden bir Hristiyan kendisine gavur diyen bir Müslümandan şikayetçi olmuş. Bunun üzerine tabur ağası Müslümanı karakola çağırarak "Oğul, anlatamadık mı? Şimdi tanzimat var, gavura gavur denmeyecek" demiştir. Evet, e, bununla ilgili hangisine ulaşılabilir şeklinde bir sorumuz var. Din ve inançlarından dolayı kimsenin aşağılanmayacağına dair bir net bilgiye ulaşabiliriz. Bu duruma aşağıdakilerden hangisinin neden olduğu savunulamaz? Osmanlı Devleti'nde ayrılıkçı hareketler önce Balkanlarda başlamıştır. Evet, bunun sebebi ne olamaz diyor. Fransa ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı. Evet, her millet kendi devletini kursun anlayışından ötürü Balkanlarda bu şekilde ayaklanmalar çıkmış. Avrupa devletlerinin bölge halkını kışkırtması. Evet, bu da var. Bu da aynı şekilde Avrupalı devletler bölge halkını Osmanlı'ya karşı kışkırtmıştır. Coğrafi konum itibariyle Avrupa'daki gelişmelerden yakından takip edilmesi. Evet, Avrupa'da meydana gelen gelişme mesela Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı.
Bölgeye de e, jeopolitik olarak yakın oldukları için o bölgede hareketlilikler daha önce başlar. Balkanlarda Müslümanların bulunması. Balkanlarda Müslümanların bulunması daha çok ön planda olsa bu tür ayaklanmalar çıkmaz. Neden? Çünkü Müslümanların hamisi, koruyucusu, halife Osmanlı'nın e, başındaki padişahtır aynı zamanda. E, bu ayrılıkçı hareketleri tetiklemez. Osmanlı merkezi yönetimi zayıflayınca da tabii ki bu tür ayrılıkçı hareketler artar. Bu ifadeye göre Mustafa Kemal ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi birde T B M hükümeti hayat ve istikbalini kurtarmayı yegane maksat ve gaye bildiği halkı emperyalizm ve kapitalizm tahakkümünden ve zulmünden kurtararak idare ve hakimiyetinin hakiki sahibi kılmakla gayesine vasıl olacağı kanaatindedir. Evet. Ee, sömürge düzenine karşı çıktığına, burada ne? Emperyalizm sömürgeciliktir. Emperyalizme, emperyalizmin tahakkümünden, baskısından, zulmünden kurtarılmalı deniliyor. A şıkkını eliyoruz. Kayıtsız şartsız bağımsızlık istediğine, evet. İstikbalini kurtarmayı yegane maksat, tek maksat ve tek gaye olarak bilmiş ve kayıtsız şartsız bağımsızlığa vurgu yapılmış. Milli egemenliği amaçladığına derken de e, halkı hakimiyetinin hakiki sahibi kılmak. Bu ne demek? Egemenliği halka vermek. Buraya ulaşılabilir. Milli bir ekonomi sistemine taraftar olduğuna ise şurada kapitalizm tahakkümünden ve kapitalizmin zulmünden kurtararak tamamen e, kapitalist anlayıştan uzak durulması milli bir ekonomi sistemine taraftar olduğunun göstergesidir. Her türlü yabancı yatırıma karşı çıktığına ulaşamayız arkadaşlar. Yani burada hiçbir şekilde yabancı yatırımı da desteklememiş, yabancı yatırımı kötülememiş de, yani tamamen yabancı yatırım istemiyoruz şeklinde bir bilgiye de rastlamıyoruz. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri anlaşma devletleri adına İngiliz Başbakanı Lloyd George'un e, açıklamasıyla bağdaştırılamaz? Biz Türkiye'yi ne başkumandandan ne de çoğunlukta olan Türk Anadolu'nun, Türk olan Anadolu'nun ve Trakya'nın zengin ve ünlü topraklarından yoksun bırakmak için dövüşüyoruz. Yani şunu demek istiyor burada. Biz e, Anadolu'yu ele geçirme niyetimiz yok. Bizim Trakya bölgesini veya zengin toprakları veya ünlü toprakları ele geçirmek için dövüşmüyoruz demek istiyor. Bu cümleye hangisi çelişiyor? Baktığımız zaman Yunanistan'ın İzmir'i işgal etmesi. İzmir bir Anadolu toprağı mıdır? Evet. Demek ki bu fikriyle çelişiyor.
Anlaşma devletlerinin İstanbul'u işgal etmesi, tabi İstanbul'da aynı şekilde ünlü toprak, zengin toprak, Trakya bölgesi içerisinde yer almasa bile bu coğrafyalarda yer alıyor. Anlaşma devletlerinin İstanbul'u işgal etmesi de buradaki Lloyd George'un sözüyle uyuşmuyor. bir ve iki diyeceğiz. Doğu işlerini görüşmek üzere Londra'da yapılacak konferansa Osmanlı ve T B M hükümetlerinin birlikte çağrıldı. Burada bir bürokrasi işi var. E, bu bürokrasi bununla bağdaştırılabilir ama şu bir ve iki bağdaştırılamaz. Aşağıda İran ve Mısır'da Mustafa Kemal Atatürk adına basılmış pullara yer verilmiş. Bu pulların basılmasının aşağıdakilerden hangisinin gösterdiği savunulabilir? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk dünyada ciddi bir iz bırakmış ki o devletler kendilerinin kullandığı pul, e, kullandığı pullara Mustafa Kemal Atatürk'ten yer verilmiş. Bu da neyin göstergesi olur? Ee, bizim dediğimiz gibi iz bırakmış, dönemini etkileyen bir lider olduğunun göstergesidir. Atatürk'ün e, büyük devletler kuran ecdadımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuştur. Bunu aramak, tetkik etmek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Sözüyle tarih biliminin aşağıdaki kazanımlarından hangisine vurgu yaptığı savunulamaz? Bakalım şıklarımıza. Tarih öncesi çağları öğrenme. Tarih öncesi çağlar dediğimiz neydi? Yazının icadından önceki dönemler, taş devri, işte maden devri denilen dönemler. Burada verilen bilgide buna ulaşamayız arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Özgüven kazanma derken son cümlede Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Bu bir özgüven kazanma göstergesidir. Milli değerleri ve milli kültürü tanıma. Büyük devletler kuran ecdadımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuştur. Yani bu medeniyetler nedir? Değerlerimizdir, kültürdür. İleriye yönelik değerlendirmeler yapabilme, bunu aramak, tetkik etmek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır derken ileriye yönelik de değerlendirmeler yapabilmeye, ufkunun genişlemesine vesile olur. Toplumsal gelişmeler de aynı şekilde diğer şıklarla alakalı ilişkilidir.
Mustafa Kemal'in bu ifadesiyle aşağıdaki ilkelerden hangisi tanımlanmıştır? Mustafa Kemal devlet idaresinde bütün kanunlar, nizamlar ilmin çağdaş medeniyete temin ettiği esas ve şekillere dünya ihtiyaçlarına göre yapılır ve ona göre de uygulanır, tatbik edilir denilmiş. Evet, ilim, bilim, mantık, sorgulama gibi ibareler geçiyorsa laiklik diyeceğiz arkadaşlar. Bu bilgiye, bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? bin dokuz yüz yirmi dört yılında Türkiye ile Almanya arasında bir dostluk anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşma sonrasında Almanya, Türkiye ile iktisadi ve mali işlerini geliştirmek ve bu suretle siyasal yakınlık da kurmak istemiştir. Evet, iktisadi, mali ilişkileri geliştirmiş, siyasal yakınlık da kurmaya çalışmış. Bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir deniliyor. Almanya'nın siyasi ve ekonomik ilişki kurduğu tek ülkenin Türkiye olduğu, bakın. Tek, tamamen, bütünüyle, bu tür kelimelere dikkat edin. Bunlar genellikle yanlış olur. Ee, Türkiye'nin ekonomik açıdan Almanya'ya bağımlı olduğuna, böyle bir bilgiye de rastlayamayız. İki ülke arasındaki ticari ilişkilerin bin dokuz yüz yirmi dörtte başladığına, başladığına dair net bir bilgi bulamayız. Türkiye'nin dış politikasını Almanya'ya göre şekillendirdiğine, hayır, böyle bir bilgiye de rastlayamayız. Almanya'nın Türkiye ile çok yönlü ilişkiler kurmak istediğine, evet, bu tür sorularda şıklar içerisinde en yakın anlamı, en kapsamlı anlamı bulmamız gerekiyor. Ne demiş? Türkiye ile iktisadi, mali, siyasi alanlar. Çok yönlü ilişki mi? Evet, çok yönlü ilişki kurmak istemiştir. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.